Hadi oğlum indir artık ya.
İndiriyor, indiriyor, indiriyor.
İndiriyor. Tara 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 tara.
Patladı.
Sen var ya bir tanesin.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Patladı patladı, bir şey kalmadı.
Bir manga adam. Bir manga adam indirdim.
Wipe diyorlar abi herhalde. <laughs> Eşek ya. Yarım saattir geziyor sivrisinek gibi abi.
Wakey, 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 wakey.
Nasıl anneni avradını
It's time for school. Come on.
Lan.
Tank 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 sıkıyor.
Tank sıkıyor.
Wake up. It's time for school. Come on, man.
Nereden sıkıyorlar lan? Kapı çaldı amına.
Kanka.
Söyle.
İki tane.
Söyle.
Kuzeybatı, kuzeybatıdan sıkıyor tank.
Kanka bu tank. Ben iniyorum. Ben ölüyorum.
Ben de rally yaptım.
Ölmedim. R V S'i bıraktım. R V S şehit.
Gördün mü tankı?
Gördüm. Patladı.